AGB gizli menteşeler, dikey, yatay ve baskı yönünde olmak üzere 3 eksende ayarlanabilir yapıdadır. Dikey olarak yukarı aşağı 2 mm, yatay olarak sağa sola 1 mm, baskı yönünde ise 1,5 mm ayarlama yapabilirsiniz. Dikey ayarın yapılabilmesi için montaj vidalarını gevşetiniz. Ağır kanatları kaldırmak için düz uçlu bir tornavida kullanınız. İşlem tamamlandığında vidaları sıkınız. Basma ayarını yapmak için vidaları gevşetiniz. Menteşe gövdesini istenilen yöne doğru kaydırınız. İşlem tamamlandığında vidaları sıkınız. Yatay menteşe ayarını yapmak için vidalara müdahale ediniz. Menteşe kapaklarını kapatarak montajı sonlandırın.